Evimin Mutfağı kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık Sarıyer poğaçası yapıyoruz. Karıştırma kabımın içerisine bir bardak ılık sütü, toz şekeri ve bir paket yaş mayayı alıyorum. Poğaçamız için iki tane yumurta kullanacağım arkadaşlar. Birinin tamamını, ikincinin beyazını buraya aldım. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Oda ısısında yumuşamış olan tereyağı ekliyorum. Sizler tereyağı yerine margarin de ekleyebilirsiniz. Ve tuzunu koyuyorum. Azar azar un ilavesiyle güzel bir hamur yoğuracağım. Hamurum tam dört buçuk su bardağı un aldı arkadaşlar. Sizler kontrollü bir şekilde ekleyin. Güzel bir şekilde yoğurdum. Şimdi sıcak bir ortamda kabarıp mayalanması için bekleteceğim.
Hamurum kırk beş dakika sonunda gayet güzel bir şekilde kabarmış. Şöyle bir toparlıyorum. Mandalina büyüklüğünde parçalar koparıyorum. İçerisine bir parça beyaz peynir koyup bu şekilde kapatıyorum. Poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurtanın üzerine bir çay kaşığı pudra şekeri döküyorum. Böylelikle poğaçalarımız çok daha güzel kızaracak. Çatalla üzerine çizikler atarak önceden ısıtılmış sıcak fırında pişirelim.
Poğaçalarım yüz doksan derecedeki mini fırında otuz dakikada pişti. Sizler mutlaka kendi fırınınızın özelliklerine göre pişirin. Poğaçalarım pamuk gibi yumuşacık oldular. Ben içine süzme beyaz peynir koydum. Sizler istediğiniz peyniri koyabilirsiniz. Çay sofralarınızda, kahvaltılarınızda, hatta çocuklarınızın beslenme çantalarına gönül rahatlığıyla hazırlayıp koyabilirsiniz. Tarifimi denemeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.